Hafif sağa yönelin.
Gece saat üç buçuk. Biz kamp alanı arıyoruz. Şimdi Antalya topraklarına girmiş vaziyetteyiz. Gazipaşa'dayız. Saat dört sabah çadır kuruyoruz. Umarım birazcık uyku çekebiliriz. Bir de şu köşeyi seçtim, buraya Mithat kuracak. Özkan buraya. Burada dünyada bir örneği daha olmayan havuzları görüyorsunuz. Kendiliğinden oluşmuş doğal havuzlar var. Çok özel havuzlar. Tabii girerken çok dikkat etmek lazım. E, kayaçlar e, çok sert. Ayaklarımızda ya da dizlerimizde ya da kollarımızda sürtünmeden kaynaklı ufak çaplı yaralanmalara neden olabiliyor. Gazipaşa'dayız. Kamp kurduğumuz yer Hacı Baba kamp alanı. Şunlar çadırlarımız. E, dört tane. bir, iki, üç, dört tane çadırımız, bisikletlerimiz. E, ağaçlık filan güzel bir alan aslında. Şu kısımda tuvaletler ve duşlar var. Şurada bungalov, bungalov dedikleri ve şurada da e, evler var. Biraz sahil uzakta. Şurada karavanları görüyorsunuz. Arka tarafında. Yani şöyle bir üç yüz dört yüz metre yürümeniz gerekecektir. Bir de şöyle bir sıkıntı var burada. Yani sıkıntı ne kadar sıkıntıdır tabii de. Marketler biraz uzakta. Yani ya önceden almak gerekiyor malzemelerinizi ya da ona göre hazırlıklı olmanız gerekiyor. Ama e, güzel yeşillik alan filan. Hiç sıkılmadık, ağaçların altında vakit geçiriyoruz. Senin e, bisiklet sürmen gerekmiyor mu?
Benim mi?
Hı hı.
Sürüyorum işte.
<laughs>
Sürdüm, park ettim, mangalımı yapıp devam edeceğim.
O kadar keyifli bir durum diyorsun yani.
Aynen öyle.
Aşçı ama sen ne yapıyorsun ya?
Benle röportaj yapma kardeş.
Öyle mi?
Ha. Ben röportajı açık değilim. Burada.
Evet, etlerimiz pişiyor, pişti sayılır.
Yo.
Ama alevlenmemesi lazım. Değil mi kedicik? Bak şu gözlere bak, şu tatlılığa bak. Bir de buna bak. Bak bak çek, bir de bunu çek. Bir önce onu çek, sonra bunu çek.
<laughs> Izgaralar, mangal filan burada bulunuyordu. Biz de et vesaire aldık.
Oğlum pişiren yer.
Mangalımızı yaptık. Saat beş. Birazdan hareket edeceğiz. Erkenden uyanıyoruz. Serinlikte yol almak için. Bu kadar erken uyanmamızın sebebi hazırlanmanın vakit alması. Gazipaşa'dan hareket edeceğiz. Ee, bu tuhaf görünümü kayaların şuralarında, şuralar, şuralar ve özellikle şu kısımda çok güzel havuzlar var. Dün birkaç kere yüzdük. Çok keyifli, insanlar da bayağı talep gösteriyor buraya. Eğlenceli bir yer. Şimdi hareket ediyoruz. Hedefimiz Alanya. Burası Gazipaşa. Bugün yedinci gün. Alanya'nın Dimçayı Vadisi denen yerine geldim. Burası Milli Park. Piknik alanı tarzında yerler var, mekanlar var. Kahvaltı salonları gibi yapılar var. Suyun üzerine taht benzeri düzenekler kurmuşlar. İnsanlar üzerine oturup yemekler yiyorlar. Ve bazı noktalara kaydıraklar koymuşlar. Ama belki saatten dolayıdır. Ee, şu an mekanda kimsecikler yok. <clears throat> Saat akşam Öğleden sonra altı civarları. Sakin göründü gözüme. Hafta sonu bugün cumartesi. Kalabalık olabileceğini söylemişlerdi ama o beklenen kalabalık yok. Bu gece bu restoranda ücretsiz konaklayacağız.
Sekizinci güne uyandık. Çardaklarda uyuduk. Çadır kurmadan uyuduk. İşletme sahibi kalmamıza müsaade etti. Çok soğuk su. Suyu çok soğuk. Bitkisi de soğuk. Sabaha karşı üşüttü. Yani şu an eee Alanya'da Antalya sınırında olduğumuza inanmak zor. Sabaha karşı üşüdük biraz.
Bugünü de Alanya'da geçirmeyi düşünüyoruz. Dün zaten Dim Çayı'nda kalmıştık. Bir orman havası soluduk. E, tatlı suyun tadına vardık. Teleferik var. Alanya Kalesi'ne çıkılıyor. Biz de o teleferiği kullanarak Alanya Kalesi'ne çıkmayı deneyeceğiz. Sonrasında e, plajında yüzeceğiz. E, sonrasında kalacak bir yer bulmaya çalışacağız. İşte o meşhur teleferik bu. Güzel bir para veriyorsunuz, sonra sizi kaleye tırmandırıyor. Alanya Kalesi buradan oldukça heybetli görünüyor. Evet, burada da sahile yanaşmış tur teknelerini görmektesiniz. Kale gezimiz bittikten sonra şu anda gördüğünüz sahile gireceğiz. Denizinde yüzeceğiz. Biraz rahatlayacağız. Alanya'da Rus turistleri fazlaca görüyoruz. Kale dağın tepesine yapıldığı için tırmanmak oldukça zor. Hele de bu mevsimde Akdeniz sıcağında tırmanmak daha da zor.
Başka.
Ama çok iyi.
Alanya Kalesi'nin gezilebilecek iki bölümü var. Teleferikten indikten sonra en tepeye kadar tırmanıyorsunuz. Fakat en tepede ekstra e, şu anda videoda gördüğünüz yerler gezmek için tekrardan bir para ödemeniz lazım. Ya müze kartınız olacak ya da tekrardan para vererek buraya gireceksiniz. Aslında iki masraflı. Bir teleferik parası veriyorsun, iki bir de müzeye girmek için para veriyorsun. Bence çok da gerekli değil bu ikinci yere girmek. Zaten Türkiye'deki birçok tarihi alandan çok da farkı olan bir yer değil. Ama tepede gerçekten manzarası müthiş. Alanya her tarafıyla görünüyor ve çok etkileyici.
Hadi gel lan.
Demek ki durmuyor.
Durmuyor muydu lan? Ha?
Ha?
Durmuyor muydu bu?
Bilmiyorum. Alanya Kalesi'ni gezdik. Yani terlemekten başka bir şey değil diyelim. Of. Çıkarken böyle olmamıştı. <laughs> İniş daha farklı. Teleferik kırk lira yaklaşık. İç kaleyi gezmek için de kırk lira verirseniz seksen liraya gezebiliyorsunuz. Dün gece Alanya'da otelde kaldık. Ee, çok yorulmuşuz. <laughs> Çadırda uyumaktan öyle bir uyku çektik. Saat şu anda e, dokuz. E, artık yavaş yavaş toparlanıp hareket edeceğiz. İşte böyle idare eder bir oteldi. Aynası bile var.
Alacağız kanka. Bunlar yedek.